Bugün sizlerle birlikte Ghost House oynayacağız. Ama önce size bir uyarı vermek istiyoruz. Biz korkunç videolar çekmeyiz. Ama bu oyun zaten çok fazla korkunç değil. Çok korkunç olsaydı biz zaten sizinle birlikte korkunç oyunlar oynamazdık arkadaşlar.
Üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Oley!
Miray'la aynı koddayız. Ama biz korkunç oyunlar oynamayız. Bu oyun fazla korkunç değil.
Evet arkadaşlar.
Oyunun sesini kısıyoruz ki sesimiz güzel çıksın arkadaşlar. Umarım... Of!
Oley!
Biraz zor bir bölge burası. Hızlı koşma şeyi gerekiyor.
Aa, yanımızdaki sıfır bir unicorn gelmiş. Ben kristalimi harcamayacağım.
Ben harcadım.
Ponçik neredesin?
Buradayım, senin yanına geldim.
Gel.
Şuraya geçeceğim ben. Şurada daha iyiyim. Güvende. Şurası daha güzel. What the?
Biri yanımda zombi olmaya başladı. Biri yanımda ve zombi oldu. Hızlı ol. Yanımızda olurlar.
Burada saklanmam zaten.
Yanımızda. Evet gitti. Ponçik neredesin? Ben kaşık oldum. Ah seni gördüm, dur. Dur.
Ben burada olacağım. Beni hiç kimse... <laughs> Kürek olmuşsun Mira.
Ben kaşığım. Ben kaşık oldum.
Ben neyim? <gasps> Yazık bana. Tuvalet olmuşum. Şuraya saklanayım.
Ay yanımda bir kova var. Ben de tuvaletin üstüne çıkacağım.
Çıkma. Koy büyük.
<gasps> Üç tane zombi şeyi.
Büyük bir şey olmak istemiyorum.
Biri çöp kutusu olmuş.
Ben olsam daha iyi.
<gasps> Altı kişi kalmış, yani bir kişi zombilenmiş.
<gasps> Benimle aynı.
Eyvahlar olsun. Ben olamaz. Çok şanssızım. Çok şanssızım.
Mira sana yazık, ben taşıyım ve hiç kimse beni bulamaz. Şu çimenin yanına gideyim.
Evet. Ben de bir şey olacağım.
Sen bir... Evet, sen güzel bir şeysin.
Hayır, şu Tomano üç yüz elli çok kötü. <gasps> Çok iyi.
Ya... Ben çok iyi saklandım ama.
Değiş. Değişeceğim. Tamam mı? Değişmeseydin.
Hı.
Mira sen de... Hayır, oraya geçme sen. Sen değişmelisin hemen. Orası kötü bir yer.
Altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
üç, iki, bir. Öyle, arkadaşlar bu sırada hiç kimse, ay zombi hiç kimse öldürmemiş bile. Ne kadar da saçma.
Hayır, bir kişi öldürmüş. Sekiz kişi oynanıyor. Zombiden biri de em, olduğuna göre yedi kişi oluyor. Şimdi altı olmuş.
Mira bence karakterini değiştir. Kürek dur. Benim yanımda dur. Benim yanımda dur. Benim yanımda dur. Orama değil. Burama. Burama. Yanıma. Kürek kaz beni. Yes girl, you like me a little bit. Hayır, iki bir.
Yanımıza.
Heh. Taşı oldum. Taşı oldum ve survive oldum.
I want you in my room.
Arkadaşlar kazanma dansımı yapacağım.
Üç, iki, bir.
Herkes kazandı. İki kişi elendi arkadaşlar. No pink me. Zaten hep rarity dediğinizde kırk beş oluyor.
Oley! Ready değil, ready.
<gasps> Yes!
Oley!
En üst kata çıkmayı unutma.
Evet, burası en, burası en güzeli.
Bence de.
Duvara dönüşüyorsun. Gel.
<gasps> Neden bu baş bölümde saklanmıyoruz ki?
Haklısın ama orada direkt yakalanabiliriz. Gel. Üst kata çıkıyoruz değil mi?
Evet.
Ona göre yerimizi alacağız. Eğer birimiz zombi olursa ya da ya da yanımızdaki biri olursa biz ne yapalım bilmiyoruz.
Bir zombi. Biri
Kaç kaç kaç.
üst, masanın üstüne neden gelmiyor? Aa.
<laughs>
Senin yanındaki kişi yaptın değil mi?
Eğer bütün herkes zombiye dönüşürse kazanırız.
Nerede? Bu kişi zaten gerçek bir zombi değil.
Üç kişi kaldı, hızlı olan. Ah, bulduk, gel gel gel. Buradakilerden biri olmalı.
Sıkışık olan mavi. Bence.
Tamam.
Sarı mı? Bir kişiyi öldürdüm.
<gasps> Bir kişi.
Nasıl? Şunu. Af, donmasını hiç sevmiyorum. Bir kişi kaldı. Onu da em, bir dakikada buluruz herhalde. Alt kata bakın biraz.
Kutulara bakın biraz.
Şurada ne işiyor? <gasps> İki tane.
Diğerine bak.
Hep donması kötü bence.
Arkadaşlar biz korkunç oyun olsaydı size zaten bu oyunu göstermezdik. Bir de kendimiz oynamazdık ama bu fazla korkunç bir oyun değil arkadaşlar. Bu yüzden oynuyoruz. Ama korkunç bir oyun olsaydı zaten oynamazdık.
Birin gördüm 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 gördüm.
Hadi.
Biri hareket etti.
Sen yapsan o zaman. Aa, az kaldı kaldı. Hepimiz eğleneceğiz yoksa.
Yakaladım sizi.
Şu kim?
Hadi bir kişi kaldı.
Burada.
Eğleniriz. Ah, eğlenmek istemeyiz ya.
Hepimiz eğleniriz yoksa.
One people survive. She's on here. I am sure she. Üç, iki, bir. Aa, aa, saat sabah olmuş. Hadi diğer parkurları yapalım şimdi.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Evet sevim.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye. Bye.